Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin. Evet, masamın üzerine koyduğum modelimi anlatacağım. Şimdi sizlere gerçekten çok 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 güzel bir model. Ben bu modelle daha önce siparişlerimi de yaptım. Sizlere de modelimin anlatımını yapmak için küçük bir video çekmek istedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi harika bir model. İki yüzü de aynı modelimizin hemen hemen çok benziyor ama ön yüzü dersek burası. Bu modelimizin yapılışını anlatacağım. Çok çok güzel. E, çabuk da ilerliyor. Böyle hani fıstık dolguları var ama olsun, hiç gözünüzü korkutmasın. Özellikle yeleklerde angora iplerle muhteşem duruyor. Bebek kıyafetlerinde de kullanabilirsiniz. Yani yapacağınız yer seçimini siz karar verip kullanacağınız ipi de ayarladıktan sonra her ipe de uygun bir model. Özellikle angora iplerle muhteşem duruyor. Ben şimdi şöyle modelimi kenara bırakıp hemen anlatımına geçmek istiyorum. Ha, burada şunu da söyleyeyim. Burada üç model üzerine yapmıştım ama ben size şöyle iki model üzerinden anlatımını yapacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımı yeni görüp de abone olmayan dostlarımız vardır. Mutlaka ki emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Haydi bismillah diyerek alt zemini için zincirimizi çekelim. Elimde üç numara tığ ve koton bir ipim var. Şu şekilde bir miktar zincir çekeceğim ve döneceğim. Evet, zincirimi çektim. Şimdi üzerinin trabzanlarına geçiş yapalım. Tığımı doluyorum. Hemen dipteki zincirden başlayıp bir, iki, üç, dördüncü zincire batıp şu şekilde bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde zincirimin üzerlerine her bir zincire bata çıka bir sıra trabzan yapacağım. Burada da zaten bir sıra trabzanın üzerine kurdum, anlattım. Sizler yapacağınız işin özelliğine göre bu alt sırasının e, trabzan kısmını ona göre kaç sayı yapacaksanız yapıp başlayacaksınız arkadaşlar. Ben model anlatacağım için bir sıra yapıyorum. Eğer ki bunu bir yelek yapacaksam tabii ki en az dört beş sıra olması gerek yapacağınız bu trabzan. Yani en az dedim, çok pardon, en az değil de normal olarak dört beş sıra olması gerek bu şekilde trabzanınızın. Şöyle trabzanlarımı yapıp döneyim. Alt sıradaki lastiğini tamamladım. Hemen modelimizin kurulumu için bir üst sıraya geçiyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim, döndüm. Hemen buraya bir trabzan yapıyorum. Çok pardon, buraya değil. Dibine değil, bir yandakine batmamız gerekiyordu.
Bir, bir tane de yanına yapıyorum. Bu şekilde üç tane trabzan yaptım. Şöyle modelimin üstünden de göstereyim. Ben bu, bu kenarları için hep üçer tane trabzan yaptım ya arkadaşlar. Sizler bunu üçte yapabilirsiniz. dörtte, beşte. Buradaki trabzanların sayısı tamamen tercih meselesi. üç trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip tığımı dolamıyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp beşinciye sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört göz atlayıp beşinciye giriyorum. Trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha ve yanına bir tane daha. Buraya kadar olan kısım bir modellik kısım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört atlıyorum. beşinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört atlıyorum. beşinciye batıyorum. Ve buraya yan yana üç tane trabzan yapıyorum. İki modellik anlatacağımı söylemiştim. Şu şekilde iki model için benim bu yerim bana yeter. Şurayı fazla yapmışım. Burayı şöyle kamufle etmek istiyorum. Daha doğrusu şuradan söktüm. Şimdi burada altı tane zincirim vardı. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şu arkasındakini de bir, iki, üç, dört tane atlıyorum. Beşinciye batıyorum. Şu arkadakini de bununla alarak şöyle burayı kamufle edeyim ki. Şimdi sökmekle vakit kaybedip videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde modelimi kurmuş oldum. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Dibine değil bir yandakine batıyorum. Kenardaki üç tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip şuradaki boşluğa sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa batıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir trabzanların tepesine aynen altta kaç trabzan yaptıysak üzerine de o kadar trabzan yapıyoruz. üç trabzanımı yapmıştım altta. Şimdi buraya da üç trabzan yaptım. Şurası için özür dilerim, bir an demek ki fazla dalgınlığıma gelmiş ki fazla yapmışım alt kısmını. Bu şekilde yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip yan tarafı da yapalım. bir, iki, üç, dört zincir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Geldik sıramızın sonuna. bir, iki, üç zincirle diğer kısma, yani modelimizin üstünden bakacak olursak fıstıklı kısımları yapacağız. Şimdi şöyle bakalım. üç zincirimi çektim, döndüm, dibine değil bir yandakine trabzanlarımızı yaparak burayı böyle ayarladık. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim, tığımı doladım. Şimdi şuraya, buraya değil dikkat edelim, şu kısma fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Fıstık dolgu sayısını ipinizin ince ve kalınlığına göre ayarlayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş dolgulu bir fıstık yaptım. İpim koton bir ip, beş dolgu yeter bu ipim için. Şu şekilde hepsini boşaltıp sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir fıstık daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir, bir fıstık daha yapalım. Buraya toplam üç fıstık yapmamız gerekiyor yan yana. üç, dört, beş. Kapattık, sıkıştırdık. bir, iki, üç zincirle doluyorum ve ortadaki trabzanların olduğu kısma gene trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle göstereyim bakın. üç tane fıstığımızı yapmış olduk. Yan tarafa da aynı şekilde bir, iki, üç zincir çekip buraya da fıstığımı yapıp döneceğim. Evet bakın ikisini de fıstıklarını yaptık. Kenarı da yaptım. bir, iki, üç zincirle dönelim. Bir sonraki sıra için kenardaki üç trabzanımızı yapıyoruz.
Şimdi buraya gene fıstık yapacağız ama buraya bu sefer bir buraya bir buraya. üç fıstıktan iki fıstığa düşeceğiz. Şuraya da dört, üç zincir çekmiştik başlangıçta. Şimdi burayı yaparken dört zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. Çünkü gergin olsun istemiyorum. Tığımı doladım. Batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş dolgumu yaptım. Kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen yan tarafa diğer fıstığımı da yapıyorum. üç, dört, beş. Eğer angora iple yapacaksanız bu fıstık sayılarını altıdan aşağı yapmayın. Çünkü tok durması gerek. Bakın fıstıklarımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimle geçiş yaptım. Hemen buradaki trabzanlarımın tepesine. Bakın çok güzel durdu. Fıstık fıstık çam ağacımızın yapraklarını yapıyoruz. Burayı da yapıp dönelim. Evet, o sıranın fıstıklarını da bitirdim. Kenara geldim. Kenardan da trabzanlarımı yaptım, döndüm. Ee, şimdi fıstıklarımızın son sırası için devam edelim. Burada bakın üç zincir çek. Burada üç zincir çektim, dört zincir çektim derken bu aradaki zincir sayılarını arkadaşlar kaç zincir çekiyorsam siz de o şekilde çekip e, gergin olmamasını sağlamalısınız. Burada üç çektim, burada dört çektim. Şimdiki sırada da beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çekip tığımı doladım. Şu kısma bir tane fıstık yapacağım. üç, dört, beş. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimle tekrar ortadaki trabzanlara geçiş yaptım ve trabzanlarımı da bu şekilde üç tanesini yaparak model kısmımı tamamlamış oldum. Bakın. Hemen yan tarafı da aynı şekilde yapıp döneceğim. Evet, modelimizi tamamladık. Bakın görüldüğü gibi şurada modelimizin üstünde de bakalım. Şu ilk sıradaki modelimizi, yani modelimizin tamamını bitirdik. Fıstığımızı yaptık. Son sırasında da bitirdik. Şimdi bir sonraki sıra için hemen bakın şu zincirli kısmı, yani en altta yaptığımız kısmı yaparak devam edeceğiz. Ben gene köşeden dönüp trabzanlarımı yapmıştım. Şimdi şu en alttaki altı zincirli kısmı yapacağız. Ne yapıyoruz onun için? Kenar trabzanlarını yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çekip ta ki şu tepedeki fıstığın şu noktasına sık iğneyle batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip tığımı doluyorum. Ortadaki üç trabzanımı yapıyorum.
Yeni modelimizin ilk sırasını bu şekilde hazırlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şurada fıstığımızın bakın şuradaki şu, şu noktasına netleşsin istiyorum. Evet, şu noktaya girip sık iğneyle bunu buraya birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Sonra sıranın sonuna geldim. Ve evet. bir, iki, üç zincirle dönelim. Burada eliniz gergin olmaz, şey eliniz sıkıysa gergin olmaması için dört zincirle dönüş yapın arkadaşlar, onu da hatırlatayım. Şimdi ne yaptık? Bakın ilk sırayı yaptıktan sonra şimdiki sırada fıstıkların altında olan yuvasını yapacağız. Onun için ne yapıyoruz? Öncelikle şuradan hemen kaç tane zincir çekmiştik? dört tane zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Şu boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yandaki boşluğa. Şuraya fıstıkları yapacağız. bir, iki, üç, dört zincirle geliyorum ortadaki kısma. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yan taraf. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen bu kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Hop. üç trabzanımı da yapıp modelimizin bu sırasında bu şekilde tamamlıyorum. Hemen dönüş yapalım. Fıstıklarımıza da geçelim. üç trabzanımı yapayım. Hemen bakın şuradaki üç tane fıstığımızı yapmak için şurada ne yapmıştık? üç zincirimiz vardı. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen şu kısma girip fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. üç, dört, beş dolgu yaptım. Topladım, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir. İkinci fıstığımı yapıyorum. üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç zincirle bu sıradan ortaya geliyorum ve ortadaki üç trabzanımı da yapıyorum. Evet, görüldüğü gibi buradaki fıstıklarımı yaptım. Bu şekilde ilerleyip gidecek. Şimdi şuraya da geçsek fıstık yapacağız. Hemen ben birkaç sıra fıstıkla da te- tekrar bu modelimi de tamamlayıp döneyim.
Evet, ikinci motif, modelimizi de tamamladım. Bir iki model yaptım. Çok güzel oldu bu şekilde de. Yapmak isteyen arkadaşlar için anlatmaya çalıştım modelimi. Diğer yaptığımız modeli de şöyle koyalım yanına. İki ipimle de çok güzel durdu. Şu ipim e, lif ipiydi arkadaşlar. Bunu lif ipiyle yapmıştım. Bunu koton iple yaptım. Dedim ya, her iple yapılabilir. Angora olur, koton ip olur, bebe yünü olur. Yani yapacağınız işin özelliğine göre ipinizi kullanabilirsiniz. Ee, sayılar aynı, yapılış aynı. Sadece ipleri değişik olabilir tabii ki de. Evet, bugün de videomun sonuna geldim. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selamette kalın. Hoşça kalın.